Ayrıl yayın.
I R L Sercan da yapalım bari ya.
Ayrıl ayrıl. Tamam yapalım, muhabbet sohbet edelim.
Yapalım kanka, ne istiyorsan ya.
Hobbit nerede mesela? Neden kamerası yok?
Ayberk burada değil. otuz bir detoksu. otuz bir detoksu da diyebilir, denilebilir.
Var.
Halk ağzıyla.
Bana Game Pass almak isteyen var mı yürekli bir arkadaş ya?
Hocam zihni rahatlatıyor.
Babacım yok sana.
Yani
Yok git ver otuz T L.
Yok mu öyle?
otuz T L amına koyayım.
Yok kanka, sıfırım, yarın gelecek param.
otuz T L hocam.
Kanka hediye satayım da orada nasıl satayım hediye amına koyayım <laughs> şimdi Game Pass'e.
Baba Age of ya. Baba Age of oynarız, tamam oynayacağız. Biraz muhabbet edelim. Zaten Age of'a geçeriz.
Harbi nasıl yapacağız onu?
Age of'ta dün bir sikiş yapmışız. Botlara karşı. Ama bu sefer şey yapacağız kendi aramızda. Botlar sanmıyor.
Ha sen bana yolla, ben yapayım. Ayberk.
kendi
Orada şu an I B A N'ın
Bir kere
aramızda mı yapacağız, botlara karşı mı?
yok, kendi aramızda.
otuz T L mi yollayayım amına koyayım orada?
Ha ne kadar ki Game Pass? Bilmiyorum. Bakayım hemen.
Ya onu uğraşacağım gerçekten orada yani kırk lira için.
Abi şey izlemeden bir türlü kalkmıyor.
Kanka param sıfır sıfır yok.
Tam performansını gösteriyorum.
Yarın
Kanka.
yarın sana bir yemek ısmarlarım. Ama bugün yok.
İndiremezsin lan şu an ki kırk gigabayt.
İndirim ne var, iki dakikam alır.
Kanka adam internete indir.
kırk gigabayt.
Sen at yeter amına koyayım.
Amına koyayım.
Sinco aynen kanka. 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 Sinco hoş geldin. Hoş geldin yavrum. Dördüncü ay boom demiş. Hocam ben şöyle bir şey düşünüyorum.
Bu merak.
Eğer porno izlemeden yarran kalkmıyorsa bu bir sıkıntı değil. Demek ki bir şey tetikliyor da kaldırıyor.
Değil abi.
Boş yere kalkmıyor amına koyayım.
Aynen öyle hocam.
Yalan değil amına koyayım. Oruçluyken bir posta attım. Bozulur.
Geçmiş olsun. Bozulur hocam. Geçmiş olsun.
altmış bir gün yazdım sana net. Ayberk'in altı yüz on dokuz gün şeyi var, borcu var.
Kanka benim altı yüz orası siz beni ölüm orucuna soktunuz en son.
<laughs> Kanka bak ben seni hem bak sen beni dinlemiyor ki oğlum, bak ben sana gerçekten hem dinsel anlamda hem
Ya kanka seni nasıl dinleyebilirim oğlum? Diyorsun ki yedi yüz gün aç kalacaksın diyorsun bana ya.
<laughs> aç kalmayacaksın.
Bana yedi yüz gün aç kalacaksın diyorsun kanka. Nasıl dinleyeyim ben seni?
Bak ben sana dedim ki bak oğlum sen salaksın. Bekle.
Sen salaksın.
Bekle.
Bekliyorum.
Paint nerede? Bak ben sana bunları anlattım Ayberk. Hala anlamıyorsun.
Bu masa üstünde daraldım amına koyayım ya.
Bak. altı yüz on dokuz gün tamam mı? Bunun on bir yıl mı? Kaç yıl? on üç yıldır mı yapmıyorsun Ayberk? Yok on üç yıl fazla.
Ya doğduğumdan beri yapmıyorum işte. Oğlum on üç yaşından...
Kaç yaşında ergenliğe girmiştin?
Kanka on üç yaşına girsek dokuz...
dokuz yıl. dokuz yıl çarpı şey yapacaksın. otuz.
dokuz yıl aynen.
dokuz, on sekiz, yirmi yedi. Bir de dokuz yıl içerisinde otuz gün de var. Falan filan altı yüze falan tekabül ediyor tamam mı? Bir de oruç tutmamış.
Tamam.
Bozmuştur diye işte altmış bir günler de vardı. Ona beraber altı yüz dokuz gün falan oldu.
Ama tutmadım değil. Tutamadım. Ben hiçbir zaman tutamadım abi.
Tamam bak bozmalar falan filanla altı yüz on dokuz gün falan yapıyordu mantıken. Biz dedik ki buna. Ya kanka şimdi sabahın beşinde ezan okunuyor. Sabahın beşine kadar kusura bakmayın yollamak zorundayım. İsmail olur. otuz üç yaşındayım. Biraz azgınım. Eğer mesela on dakika içinde on beş kişiye göndermezsem akşam yemeği yedim. Oğlum sikerim ya. Yazma yazmayın.
<laughs> Kanka.
Chat'i okuyamıyorum.
Adam, adam adı Sex Snow kanka ya.
Dur unique chat alayım da spamlayamasınlar. Ha. Ayberk, seni bir su orucuna tutuyoruz.
Hı.
Haftada üç gün.
Su orucundan mı başladık bu?
Kanka pazartesi, çarşamba, cuma, pazar.
Kanka bak Sercan bana öyle bir oruç diyet bak bana öyle bir diyet yaz ki ben yaşayabilirim, hayatta kalabilirim. Sen bana diyorsun ki yedi yüz gün yemek yemeyeceksin.
Kanka bak.
Orospu çocuğu.
Bak salı günü, perşembe günü ve cumartesi günü
Tamam yani iki gün sayayım evet.
buralar boş. Buralar hiçbir şey ağzına alıp sürmüyorsun. Diş fırçasındaki su var mı? Onu bile yapmıyorsun. Aç kalıyorsun.
Niye amına koyayım?
Pazar günü sana <laughs> yarım litre su yazıyorum.
<chuckles>
Cuma bugünler de aynı şekilde.
Bak daha çok su içmem lazım değil mi?
Bu, bugünler de aynı şekilde yazıyorum. Haftanın <laughs> dört günü su içeceksin. Mideni küçültmek buradaki amacımız. Anladın mı? Dayanırsın kanka. İki hafta dayanıyor insanlar açlıktan.
Baba ben kesip atayım mı diyor o zaman kanka?
<laughs> Hayır, miden küçülüyor. Sonra diğer haftaya geliyoruz. Oruca başlıyoruz Ayberk.
Nasıl yani?
Oruç. Ne nasıl yani?
Sadece oruca kadar ben zaten kilo veririm ki amına koyayım öyle olursa.
Ananı sikeyim. Kanka bak şundan bahsediyorum sana. Bu hafta bitti ya. Bak sen bir dinle, ölmeyeceksin oğlum.
Evet.
Ö- Ben seni niye öldüreyim? Dinle beni.
Tamam.
Amına koyacağım ya.
Sen buraya Grand'ı nasıl entegre ettin be adam?
Bilmiyorum, yanlışlıkla onu yaptım. Dur bunu niye kaydettim ben? Grant koydum ya araya. Sercan az önce gösterdi Victoria üç tarzı oyunun adı neydi? Kanka Humankind. Ayberk.
Berk.
Evet.
Bir hafta geldi. Bir haftanın sonunda sana oruç yazıyoruz. Sabahın beşinde ezan okunuyor bildiğin üzere.
Search. Bir şey soracağım.
Efendim. Sor.
Kaydederken ki açılan yerde gözükmemesi gereken bir fotoğraf var mıydı?
Efes vardı bir tek.
Tamam, gözükmemesi gerekiyor muydu?
Hayır.
Tamam. Bir önce bir şey yapayım <laughs> dedim de öyle bir söyleyeyim dedim. Fark etmedin çünkü. Pat diye gelince.
Tereddüte düşmüş şimdi amına koyayım. Acaba ne vardı ya?
<laughs> Sercan'ın surat ifadesine bak.
Yok bir şey yok. Ananı sikerim. Oğlum fotoğraf falan mı vardı sandım.
Ben ucundan sadece Efes'i gördüm de. Olsun yine de söyleyeyim dedim.
Efes'ten daha kötü şeyler var oğlum. Efes'in yayında yaptık biz onu. Gözükmemesi gereken şeyler de var bilgisayarda. Ayberk sabah beş. Ne var sabah beşte Ayberk? Ezan okunuyor. Ne bu?
Sabah beş ezan okunuyor.
Tam ne denir bunun? Bunun ismi ne?
Ezan.
İmsak.
Sen niye öyle bir anda yükselerek geldin ya Emir?
Ayberk oruç tutuyorsun.
<clears throat> Bilgisayar.
Sabahın beşinde en son yemeği yersin, uyursun ya. Ne bunun
Ha.
Yemek.
adı?
Yemek.
Hayır lan hayır.
Yemek değil.
Sahur, sahur, sahur.
Allah adam tutmamış ki sahurun adını bile bilmiyor bak. Tamam sahur.
Sahuru soruyorum. Ben imsak sandım.
Sabahın beşinde yemeğini yiyorsun Ayberk. Tamam mı? Sahurunu yapıyorsun.
Ya sen de bilmiyorsun ki bana soruyorsun orospu çocuğu daha ya.
Salak ben oruç tutuyorum. Sahur. Ben sen- sadece sen biliyor musun diye şey yapıyorum. Akşam sekizde de iftarım var.
Tamam.
Senin bu aralıkta aç kalman lazım Ayberk.
sekize kaç arası? beş arası mı?
Evet şu aralıkta da şu aralıkta da yemek yiyebiliyorsun. Olay bu. İlk başta sana orucu anlatıyor.
Ya salak.
Bekle. Salak malak deme.
Zaten ben ya ama zaten ben bu arada uyuyorum zaten.
Tamam işte bak ondan. Sen hiç sıkıntı çekmeyeceksin. Ondan bahsediyorum sana. Sabah beşte sahurunu yaptın. Yayını açtın. Öğlen ikiye kadar yayın yaptın. Yemek yemiyorsun.
Tamam sigara içebilirim ama değil mi?
Hayır, onu da yapamıyorsun.
Kanka resmi oruç değil ya, içebilirim oruç sikerim şimdi ya.
Resmi oruç ne demek kanka? Resmi oruç diye bir şey var.
Resmiyet.
Orospu çocuğu.
Sen, sen çocuk orucu mu yapıyordun? Vardı ya böyle çocukların yaptığı küçük.
Amına koydum salağa ya. Tam
Ya kanka şey işte yani normal günün ya normal günün yapmıyorum ya.
Öğlene kadar öğlen orucu ha.
Adı oruç değil mi oğlum şu an diyetin adı?
hayır, diyetin adı oruç değil, gerçek oruç tutacağız. Senin altı yüz on dokuz gün bak kanka, burada hem dinsel açıdan hem sağlıksal açıdan seni e, geri kazanacağız.
Kurtaracağız.
altı yüz on dokuz günlük orucunu tamamladığımızda yüz seksen kilosun değil mi? Bu sekiz gidiyor kanka.
Evet.
yüz kiloya düşüyorsun.
Git git.
Nasıl siktir git?
Olmaz böyle bir şey.
Na- nasıl olmaz?
Kaç gün yapacak bu orucu?
Sen şimdi bu çocuğa aralıksız iki sene
altı yüz on dokuz gün.
altı yüz kaç gün?
boyunca oruç mu tutturacaksın?
Bir buçuk yıl boyunca.
<laughs>
Bir buçuk yıl değil oğlum.
<laughs> Kanka.
Bayağı bildiğim bir sene on ay
Bir yıl dokuz ay.
E kanka bu
falan yapıyor.
Bir yıl dokuz ay falan.
tamam da iftarda Ayberk böyle masayı donatırsa ne bok yiyeceğiz?
Ha.
Baba. Hayır, hiçbir şey olmayacak. Bak zaten ilk haftadaki o yaptığım şeyin amacı o. Midesini küçültmek. Haftada dört gün su içme yazdım Ayberk ama üçe düşüreceğim.
Tamam bu aralık tamam bu aralık otuz bir var mı?
Sikerim belanı bak. Var. Şu aralıkta otuz bir çekersin.
Senin gerçek.
Nerede otuz bir?
İ- İftardan sonra kadar istediğini yaparsın.
He tamam o zaman.
Tamam mı? Bak öğlen ikiye kadar yayını açtın. Yemek yemiyorsun. Çünkü beşte o kadar çok yemek yiyorsun ki. O orucun hiçbir anlamı yok. Hayır.
Oğlum mesela ben şu an uyandım Sercan.
Bir dakika akşam akşam ezanı ne zaman okunuyor iftar?
Ben şu an zaten daha tek öğün yedim kanka mesela.
Akşam ezanı.
Tamam kanka, istediğin kadar tek öğün ye. Olay senin tek öğün benim mesela dört öğünüme bölünmüş hali.
Lan zaten ben günlük normalim zaman ben oruç tutuyormuş gibi yaşıyorum ki zaten.
Tam o zaman zorlanmayacaksın. Hem bak altı yüz on dokuz günlük borcunu tamamlayacaksın. Hem de kilo vereceksin Ayberk. Ben sana daha ne isteyeyim? Daha ben sen benden ne iste hatta.
Kardeşim ben bunun yerine
Heh.
ya ben, ben bunun yerine spora başlasam normal hayatıma <laughs> devam etsem niye böyle zorlanayım?
Kanka sen yürümezsin bak. Y- yürümezsin şu an. Yanında kimse İstanbul'a
Sen bir senedir spora
Bak
gelince yaparsın.
başlıyorsun zaten.
Rana, Rana ile bak doğru düşünüyorum. Değil mi Rana?
Baba olay sadece kilo vermesi değil. Bu altı yüz on dokuz günlük e, borcu da ödemesi lazım. Bu adam oruç tutmamış arkadaşlar. Bu adam Müslüman.
Abi tutmuş bak tutamıştım tutamıyorum.
Millet niye soru işareti atıyor ya?
Tutamıyorum tutamıyorum.
Niye?
Rana'dan dolayı herhalde.
Nasıl yani?
Ne diyorsun ya amına koyayım ya? <laughs> Ne diyorsun orospu çocuğu?
<laughs> Be, be, be.
Ya hayır.
<laughs> Gerizekalı.
Oğlum dedim ya Rana ile aynı düşünüyoruz dedim. Onlar da şey yaptı. Soru işareti attı. İlker'e başlattı. Oğlum öyle olmadım. Salak mısınız ya?
Fransa kendi ayağına sıktı.
Aha! O-
Ne oldu?
Salak ya.
Kim o? Dur, biri çok mantıklı bir şey yazdı. Ayberk sporu da aradan çıkarıyoruz.
Evet.
Namaz kılıyorsun.
Kaç yıldır namaz kılmıyorsun?
<laughs>
<laughs> Kaç yıldır namaz kılmıyorsun?
Kanka hayatımda kıldım.
Doğduğundan beri ama.
Bir kere kıldım kanka.
Allah senin cezanı vermesin. Bak kardeşim benim. Sporda şöyle yapıyoruz. Ee, namaz kılmak vücuda gerçekten çok yararlı. Hem mental açıdan hem de fiziksel açıdan. Artı namaz kılıyorsun. Hadi altı yüz on dokuz günde bir altı yüz on dokuzdan altı yüz on dokuz günden daha fazla bir de
Nasıl borçla geldi?
Kan- Kanka bir tane tesbih namazı yazsan oraya gecelere.
kaza.
E,
O ne ya?
Tesbih namazı değil hocam.
akşamları.
Dur, hayır hayır.
Te- tesbih namazı kanka bak bir şey diyeyim mi? Öyle hep dura dura o erir. Bir tesbih namazı yaz bence.
Tesbih namazı değil hocam. Tesbih namazı bu adam yapamaz.
Bence yapar.
Ayberk sadece farzları kılacaksın. Çünkü çok uzun sürer öyle. Hani tamam.
Kanka ben bu konu <laughs> ben konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Şu konuyu kapadım, ben kilomu veririm. Ananızı sikeceğim, kapat şu paint'i de. Ben kilomu veririm abi.
<laughs>
Tamam mı?
Ayberk üç yıllık bir diyet yazıyorum sana.
Ben söz veriyorum.
<laughs>
Söz, ben ay başında başlarım spora, kapat sikeceğim paint'i maint'i.
Ayberk üç yıl bak. üç yılda tanınmayacak hale geleceksin.
Ya kanka chat'e bak, kapat şunu ya kanka. Gülmeyeceğim şeylere gülüyorum amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Salak.
Tamam Ayberk yardım. Gülçin çok beğeniyorum.
Hobbit hadi kamera aç.
Kumarbaz Tolga eyvallah.
Ayberk var ya secdeye gider orada kalır geri yükselemez ama.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kaldıramazken.
Oğlum ben düşünüyorum, ben kılamam ki amına koyayım. Eğilip kalkamam ben.
Suyu püskürtür.
Ya oğlum be- ya salak salak konuşma kanka. Kolaylık sağlıyor zaten müs- şeylik yani. Müslümanlık. Kolaylık sağlıyor. Mesela benim dedem benim dedem eğilemiyor.
Abi tamam sağlıyor, ben sağlamıyor demiyorum. Ben ama yapamam diyorum oğlum bak.
Diz, diz kapaklarında sıkıntı var. Kanka beni dinle. Bak o koltuk sandalyede yapıyor.
Kardeşim yapmam diyorum, yapamam diyorum. Amına koydum, yapamam.
Sandalyede, sandalyede yapıyor oluyor. Sandalyede.
Benim babaannem ayaklarını uzatarak yapıyor mesela.
Evet, ayaklarını uzatarak
E,
O da öyle.
yapıyor.
sandalyede de yapan var.
Evet. Kardeşim bak.
Ama oğlum sizin burada
Yani duruma göre değişiyor.
Ayberk sen kılmak iste.
ama
Her
Her şekilde kılarsın
abi onu
imkan gelir.
kardeşim.
demiyorum ben.
Her imkan var oğlum.
Harama gün sonunda sizin istediğiniz şey değil mi? Benim kilo vermem değil mi?
Ne?
Hem imana dönmen hem de kilo vermen.
Ben yatakta bile kılabilirsin bu arada şakasız hani gövdeni kaldırarak.
İmana dönmen demiyor. Sanki Hobbit her, her cuma camiye gidiyor ya amına koyayım.
Ben gidiyorum.
Sen adın Emir mi?
Sen ne diyorsun lan?
Sen, senin adın Emir mi orada?
Yok ben gidiyorum dedim sadece. Evet adım Emir evet.
O adı Emir.
Ne oldu göt oldu.
Ha pardon, ben Hobbit'e <laughs> ben Hobbit'e söylemiştim.
<laughs> Ne oldu amına koyayım?
<laughs> otuz bir çekerek zayıflarsın, günde on posta atman
<laughs>
Diyetisyen de olur aslında.
lazım. Emre olmuyor kardeşim.
Baba bu adamın halası mı, yengesi mi diyetisyen?
Olmuyor.
Diyetisyenle olmuyor demek ki. Bu adam uyumuyor.
Olmuyor.
Kaçamak yapıyor kaçamak.
O bana bir kız lazım. Kız diyecek ki sen o şişman götünü sikim diyecek. Ben diyeceğim ki ben seni sikerim diyeceğim. Sonra kilo vereceğim. Öyle bir şey muhabbet.
Ya ne saçma kanka.
Set
Yine sikişe nasıl çevirdi?
Ya bu, bu nasıl, bu nasıl saçma?
<laughs> Yani beni,
Hayır ben de şeyi bekledim.
Ama
Hani
beni tıraş etmesi
kanka
ödül olarak nude atacak, anladın mı?
lazım.
Ben bu adama diyorum ki kazalarını falan ödeyelim.
Hayır kanka.
Adam bana gerekçe bak ya.
ama gü- kanka ama güzel motivasyon.
Yani beni hedef koyması lazım, anladın mı? Yani motive koyması lazım.
Bir kız gelse böyle ben sana ne bakacağım amına kodum tipsi obez diyecek. Sonra böyle bir delilenecek kanka bir basmaya başlayacak.
Evet.
Güzel taktik bu.
Aynen, her basarken aklıma gelecek.
Ayberk. Ayberk peki şöyle motive olur musun?
Tamam Ay Ayberk'e böyle bir şey yapalım kız varsa.
Ha?
Şöyle motive olur musun mesela? Spor yapacaksın. Düzgün spor yaptığın ve düzgün beslendiğin bir hafta boyunca nude alacaksın.
Sikişeceksin.
Oğlum şu an seni var ben
Bunu spor yapmadan da alır ki.
Bak aklına bir meme geldi piçin.
Kanka şu an şu anime anime şey var ya.
<laughs> Ama biliyorum ben.
Şu anime şeyi var ya, seni ciddiye alamıyorum kanka. Böyle bir ses çıkıyor ya şu profilden. Siktir git amına koyayım ya.
O zaman dur dur ben kendimi sana ciddiye aldıracağım, bekle bir dakika.
Kaldır bakayım. La yapma öyle. La yapma la.
Hobbit kamera aç.
Hı?
Beni sen var ya anca böyle ciddiye alırsın
Kamera aç.
Açacağım.
amına koyayım.
Bacakları göster bacakları.
<laughs> Ağzının suyu aktı piçin.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım.
<laughs> Nasıl çıkıyorsun lan kadrajdan?
Ne yapıyorsun?
Ayberk o zaman şöyle yapıyoruz.
Kanka bir şey söyle, gözüme geliyor ya. Kafeye bir şey söyler misin?
Kafe kendi ekranına dön kanka.
Kafe kendi ekranını aç lan.
Harbiden ben de dikkat ol edemiyorum.
Kanka dönemiyorum, odam dağınık ya.
Ha okey o zaman. Şöyle Ayberk o zaman siktir edelim bu konuları.
Şöyle olayım, erkek olayım olur mu?
Evet.
Olmuyor yani. Senin sen ister yapar ister yapmazsın.
Olur.
Demek ki sana bir body lazım. Anladın mı?
Fuck buddy lazım, doğru.
Fuck buddy değil kardeşim benim. Fuck buddy değil. Spor body lazım.
<laughs>
Spor body ne olsun ki seni gazlasın, sana yardımcı olsun.
Evet.
Fuck buddy de zaten sporla beraber gelir.
Doğru abi, eyvallah.
Şöyle bu taktikler hocam benden.
<chuckles> Taktikler nereden abi?
Benden.
Sergio taktik.
Aynen benden geliyor.
Geldim abi.
O yüzden sen İstanbul'a gelince spora başlarsın. Şu an sadece bir tık kalori açığı yap yeter. Yemeği bir tık azalt. Lan oğlum siktir et lan dedim. Sadece abur cuburu kes gene yeter lan bence.
Doğru diyor.
Siktir sadece abur cuburu kes düzelir bence.
Bir tane uygulama var tamam mı Ayberk'im?
Rana ne diyor? Rana bir şey diyor.
Ne diyor?
Oku.
Ayberk Mekke'ye falan gidip tövbe etsen kazalarını affeder Allah. O kadar parası yok ki Ayberk'in.
Harbiden Mekke'ye gitmek ne kadar şu an?
Çok pahalı benim bildiğim.
Kanka öyle, öyle bir şey de yok bu arada.
Oğlum ibadet bile edemiyoruz amına.
O sadece farzlardan birisi arkadaşlar. Yani haberiniz olsun.
yüz bin T L. Yok baba Ayberk'te o kadar para yok.
Ayberk bir tane uygulama var kanka tamam mı? Telefonuna indirebileceği Fat Secret diye. Bu senin kalorini hesaplıyor kanka.
Amına koyayım ben.
Mesela diyorsun ki bugün dört tane hamburger yedim. Onun kalorisini alıyor falan. Senin ne kadar kalori alman gerektiğini ve takvim tutuyorsun. Mesela öyle bir şey yapabilirsin. Günde ne bileyim. İşte istediğini yersin ama o kaloriye geçmezsin.
Geçen ben eksi on yedi bindim değil mi? Eksi on yedi bin demiştim.
Hmm.
yüz bin lira diyor adam bana amına koyayım.
yüz bin lira mı?
Ney lan?
Şu an eksi on iki bin amına koyayım.
Banka borcun.
Ha.
Adam Mekke yolu adam borcu var amına koyayım.
<chuckles> Benim eksi on iki bin daha içeride param var amına koyayım.
<laughs>
Oğlum ce cemaatle gideceksin. Ayberk yirmi bin amına koyayım, yüz bin cemaat. Baba konu bu değildi ya.
Baba durun kapatın bu konuyu.